Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Üçüncü tema anlamı yapı taşlarında önemli bir konuya değineceğiz. Konumuz şiir bilgisi. Çok önemlidir. İkinci dönem birinci sınavının %70'i %80'i burada yoğunluk olarak çıkacaktır. Dikkatlice dinleyelim. Şiir bilgisiyle ilgili bazı temel kavramlarımız var. Öncelikle bunlar neymiş, bunları öğrenelim. Şiir, duyguları, izlenimleri, coşkuları, sözlerin uyumlu kullanımıyla, imgelerle etkili bir biçimde dile getiren edebi türe biz şiir diyorduk. Genel olarak uyaklı, ölçülü sözlere ise nazım diyoruz hocam. Duygu ve düşüncelerinin ölçülü, kafiyeli olarak anlatıldığı şiirlere ise manzum şiir diyoruz. Her manzume şiir olmayacağı gibi her şiir de nazım olmayabilir. Çünkü ölçü ve uyak olmadan da şiir yazılabilir. Ölçüsüz ve uyaksız yazılmış şiirlere serbest şiir diyoruz. Düz yazı biçiminde yazılmış şiirler de bulunmaktadır. Böyle şiirlere ise mensur şiir diyoruz. Halit Ziya önemli örneklerinden biriydi hocam. Türk şiirinde nazım biçimleri ve türleri. Şiirde iki temel unsur vardır. Bunlar biçimsel dış ve içeriksel iç olarak sınıflanabilir. Biçimsel unsurların başında nazım birimi gelir. Şiiri oluşturan dize kümelerine biz ne diyoruz hocam? Nazım birimi. Nazım birimi nazım şeklini belirlemede ölçü olarak kullanılır. Şiirde en küçük nazım birimi ise biz mısra, diğer adıyla dize deriz hocam. İslamiyet'ten önceki Türk şiirinde ve halk şiirinde dörtlük, klasik Türk şiirinde yani divan şiirinde beyit, çağdaş Türk şiirinde ise dize nazım birimi olarak kullanılmıştır hocam. Nazım biçimi, nazım şekli. Manzumelerin uyak örgüsü, nazım birimi, ölçüsü ve konusuna göre kazandığı dış özelliği genel adına nazım biçimi denir. Tabloda da görüldüğü gibi Türk şiirinde kullanılan nazım biçimleri. Halk şiirinde hocam, halk şiiri biz ikiye ayırıyorduk. Anonim halk şiiri, aşık tarzı halk şiiri. Anonim halk şiirinde mani, türkü, aşık tarzı halk şiirinde ise koşma, semai, varsağı, destan. Aruz ölçüsüyle yazılan halk şiirlerimiz vardı. Divan, kalenderi, semai, seri, satranç, vezni, ahar. Divan şiirinde beyitlerle kullanılanlar gazel, kaside, mesnevi, kıta, müstezat, bentlerle kullanılanlar tuyuk, rubai, murabba, şarkı, muhammes gibi. Batı etkisinde Türk şiirinde özellikle Servet-i Fünun döneminde edebiyatımıza giren sone, terze, rima, triole, balat, serbest nazım gibi nazım biçimlerini biz kullanmışız hocam. Nazım biçimi, nazım şekli. Dize, mısra. Şiirde her satıra biz mısra diyoruz hocam. Dizedeki nesirdeki cümlelerin karşılığıdır. Dizeler büyük harfle başlar. Beyit ise iki dizeden oluşan ve bütünlük gösteren bölümlere beyit denir. Aynı ölçüde ve anlamca birbirine yakın iki dizeden oluşur. Bent ise ikinin üstünde bütünlük oluşturan dizelere bölüm, diğer adıyla bent diyoruz hocam. Dörtlük, dört dizeden oluşan kümeye dörtlük denir. Halk edebiyatının temel birimlerinden biridir. Bunlar düz yazıdaki paragraf gibidir hocam.
Türk şiirinde ölçü. Hecelerin sayılarını ya da uzunluk ve kısalıklarının düzenli bir biçimde sıralanması temeline dayanan ve nazımda ahenk aracı olarak kullanılan öğeye ölçü, diğer adıyla vezin diyoruz hocam. Türk şiirinde üç türlü ölçü kullanılmıştır. Bunlar nelerdir hocam? Milli ölçümüz olan hece ölçüsü, divan edebiyatının kullanıldığı aruz ölçüsü ve milli edebiyattan sonra kullanılan serbest ölçü hocam. Hece ölçüsü. Hece ölçüsü hecelerin sayılarına göre oluşturulan bir ölçüdür. Hece ölçüsünü oluşturan şiirin ilk dizesinde kaç tane hece varsa son dizelerde de o kadar hece vardır. Hece ölçüsü dilimizin doğal ölçüsüdür. Türk şiirinin en eski örneklerinde, halk şiirinde, milli edebiyat döneminde ve sonrasında hece ölçüsü yaygın bir biçimde kullanılmıştır. Halk şiirinde hece ölçüsüne parmak hesabı da denilmiştir. Aruz ölçüsü ise hecelerin uzunluk, diğer adıyla kapalı ve kısalıklarıyla açık temeline dayanan nazım ölçüsüne aruz denir. İlk olarak Araplar tarafından geliştirilmiştir. Türkler aruzu İran edebiyatı yoluyla tanımışlar. Zamanla Türk edebiyatına özgü bir aruz yöntemi geliştirmişlerdir. Türk edebiyatında aruz ölçüsüne yazılmış ilk eser ise Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eseridir. Aruz ölçüsünün bazı belli başlı kuralları var arkadaşlar. Bunlara bakalım. Ünlüyle biten heceye açık kısa hece denir ve nokta işaretiyle gösterilir. Ünsüzle biten hece ise kapalı uzun hece adı verilir ve tire işaretiyle gösterilir. İçinde uzun ünlü bulunan ya da dört sesten oluşan heceler bir uzun bir kısa hece olarak değerlendirilir. Ancak bu tür hecelerin sonunda ne ünsüzü yer alırsa bu kural işitilemez. Bu tür heceler bir uzun hece olarak işaretlenirler. Dize sonuna gelen tüm heceler kısa olsa bile uzun hece olarak kabul edilir. Bunu arkadaşlar 10. sınıfta daha detaylı göreceğiz inşallah. Aruzla ilgili bazı terimler. Takti, diğer adıyla kesme, aruz ölçüsünde dizelerin durak yerlerini belirtecek biçimde kesik kesik okunmasına denir. Vasıl, ulama ise ünsüzle biten bir sözcüğün ünsüzünü ondan sonra gelen ve ünlüyle başlayan bir sözcüğün ilk hecesine bağlama işlemine denir. İmale, diğer adıyla uzatma ise kısa bir heceyi ölçü gereği uzun yapmaya imale denir. Uzun okunan kısa hece bu yöntemle kapalıya dönüştürülür. Genellikle imale bir aruz kusurudur. Yapmamaya çalışırlar gençler. Ziyaf kısma ise uzun bir heceyi ölçü gereği kısa yapmaya denir. Ziyaf da bir aruz kusurudur hocam.
Serbest ölçü ise hece ya da aruz ölçüsü dikkate almadan yazılan şiirler serbest ölçülüdür. Özellikle Orhan Veli gibi şairler ne yapmıştı hocam? Kullanmıştı değil mi? Serbest ölçü bir bakıma şiirde ölçüsüzlüktür. Serbest ölçüyle yazılan şiirlerde dizelerdeki toplam hece sayıları değişir. Günümüz Türk Edebiyatı'nda şiirler daha çok serbest ölçüyle yazılmaktadır. Edebiyatımızda şiirde ölçüyü reddeden ilk edebiyat topluluğu Orhan Veli, OMO diye kodladığımız garipçiler olmuştur. Yani birinci yeniciler olmuştur hocam. Orhan Veli Kanık, Ziya Osman Saba, Cahit Sıtkı Tarancı, Arif Nihat Asya gibi şairler serbest ölçüyü başarıyla kullanan şairlerimizin arasındadır. Hocam uyak kafiye türleri var. Öncelikle uyak nedir? Mısra sonlarındaki ses benzerliklerine biz ne diyeceğiz? Uyak diyeceğiz hocam. Kafiye oluşturan ek ve kelimelerin yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları ve görevleri farklı olmalıdır. Farklı olmasa hocam kafiye olmaz, redif olur değil mi? Uyaklar ses değerlerine göre yarım, tam, zengin, tunç ve cinaslı uyak olmak üzere beşe ayrılır hocam. Yarım uyak, dize sonlarındaki bir ses benzerliği ile oluşturan uyaklara yarım uyak denir. Ses ilgisi en zayıf olan uyaktır. Özellikle halk edebiyatında çokça kullanılmıştır. Tam uyak, dize sonlarında iki ses benzerliğine tam uyak denir. Tam uyak tam ses değerindedir. Tam uyağı oluşturan seslerin biri ünlü, biri ünsüzdür. Üstünde uzatma işareti, bu işaretle görünür, bulunan ünlüler ise iki sesli sayıldığında tam kafiye oluşturur hocam. Zengin uyak ise dize sonlarında ses benzerliğini tam uyaktan daha çoktur. Yani en az 3 ses benzerliği uyak türüne zengin uyak diyoruz. Üstünde uzatma işareti bulunan ünlüler bir ünsüzle birlikte 3 ses sayıldığında zengin kafiyeyi oluşturur. Tunç uyak ise uyağı oluşturan sözcüklerden birinin diğer sözcüğün içinde tam olarak yer almasıyla oluşan uyak türüne tunç uyak denir. Tunç uyak, tam uyak ve zengin uyak biçiminde de olabilir. Cinaslı uyak ise hocam dize sonlarında söylenişleri aynı fakat anlamları farklı sözlerin oluşturduğu uyak türüne cinaslı uyak denir. Sesteş sözcüklerle cinaslı uyak yapılır. Sesteş olmayan ama okunduğunda kulağa aynı gelen sözlere de cinas yapılır. Kuzusu, kuzu, su gibi. Uyak örneklerine bakalım hocam. Aşkın ateşidir sinemi yakan, lütfuna erer mi cevrini çeken. Hocam şimdi bakıyoruz. Yakmak, çekmek değil mi? An, en aynı anlamda, aynı görevde kullanıldığı için biz birazdan bahsedeceğimiz redif diyeceğiz. Redif bulunduktan sonra hocam biz uyağa bakıyoruz. Bakıyoruz hocam tek ses benzerliği var. K harfleri tek ses benzerliği. Tek ses benzerliği varsa biz ne diyorduk hocam? Yarım uyaktır.
Dedem koynunda yattıkça benimsin ey güzel toprak. Neler yapmış bu millet? En yakın tarihine bir sor, bir bak. Toprak bak. Aklar hocam iki ses benzerliği olduğu için tam uyak diyoruz. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere, dikenler içinde sarı gül vardır. Yere, dere, üç ses benzerliği varsa ne diyorduk hocam? Ereler, zengin, uyak. Yokuşlar kaybolur çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Bakın dikkat ederseniz düze kelimesi ikinci kelime gündüze kelimesinin içindedir. İç içe geçmiş kelime biz ne diyorduk hocam? Tunç uyak diyoruz. Ne için kondun a bülbül kapımdaki asmaya? Ben yarimden ayrılmam götürseler asmaya. İki tane asmaya asmaya kelimesi var. İkisi de farklı görevde kullanılmış, farklı anlamda kullanılmış değil mi? Kapımdaki asma götürseler beni asmaya. Asma ne oluyordu hocam? Yazılışları aynı, anlamları farklı olan cinaslı uyak oluyordu. Peki hocam redif nedir? Redif uyaktan sonra gelen aynı anlamlı sözcüklere ve aynı görevli eklere redif denir. Redif döner uyak olarak da adlandırılır. Uyaktan sonra redif olmayabilir. Yani şiirde uyaktan sonra redif kullanılması şart değildir. İki tür redif çeşidimiz var hocam. Biri ek ile yapılan redif, eş görevli eklerin tekrarlanmasıyla oluşan rediflerdir. Diğeri ise sözcük ile yapılan redif, yazılışı, okunuşu, anlamı aynı olan bir sözcüğün dize sonlarında tekrarlanmasıyla meydana gelen rediftir hocam. Redif kafiyeden önce gelir, önce aranır demiştik bunu. Örneklere bakalım. Kara kaşların çatar, kirpikleri ok atar, ağzı dükkan açmış, yanakları gül atar, gül satar. Hocam bakıyoruz çatmak, atmak, satmak. Bunlar kelime kökümüz. R, R, R geniş zaman eki olduğu için aynı görevde kullanıldığı için R'lar ne diyoruz hocam? Redif diyoruz değil mi hocam? Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer. Ölüm, hüküm. Benim hükmüm, benim ölümüm, benim hükmüm geçer, benim ölümüm geçer hocam. Üm geçer, üm geçer. Aynı görevde, aynı anlamda kullanıldığı için redif diyoruz. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur, cihan ara, cihan içtedir, arayı bilmezler. Ol mahiler ki derya içtedir, deryayı bilmezler. Hocam yı bilmezler, yı bilmezler aynı anlamda, aynı görevde kullanıldığı için rediftir diyoruz.
Uyak, diğer adıyla kafiye örgüsü. Uyak olarak değerlendiren ses benzerliklerin çizgi ve harf yardımıyla göstermeye uyak düzeni çıkarma, kafiye örgüsü, kafiye şeması bulma denir. Uyak örgüsü çeşitleri. Düz uyak, bir dörtlükte birinci dize ile ikinci dizenin kendi arasında, üçüncü dize ile dördüncü dizenin kendi arasındaki kafiyeli olmasına denir. Buna mesnevi tarzı uyak da denir. Kafiyelenişi hocam A, A, B, B ya da A, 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 B. Birazdan örneğini göreceğiz hocam. Sarma uyak bir dörtlükte birinci dize ile dördüncü dizenin kendi arasında, ikinci dize ile üçüncü dizenin kendi arasında kafiyeli olmasına sarma uyak diyoruz hocam. A, B, B, A şeklinde gösterilir. Çapraz uyak ise bir dörtlükte birinci dize ile üçüncü dizenin, ikinci dize ile de dördüncü dizenin kendi arasında kafiyeli olmasına çapraz uyak denir. A, B, A, B şeklinde gösterilir. Hocam mani tipi uyak ise kafiye şeması A, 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 X, A biçimindedir. Örüşük uyak genellikle hocam Servet-i Fünun döneminde denenmiştir. Fazla denenmemiştir. İlk İtalyan edebiyatında ve terzarima nazım biçiminde kullanılan bu uyak türü bizde Servet-i Fünun döneminde denenmiştir. A, B, A, B, C, B şeklinde gösterilir. Hocam ne dedik? Düz uyak. Dize sonlarındaki ses benzerliklerini buluyoruz önce. Redifleri buluyoruz, tamam mı hocam? A, A, A diye kodluyoruz. Hepsi A ise ya da sonundaki B ise hocam biz ne diyoruz? Düz uyak. Mani tipinde ise A, A, B, A olması lazım. Çaprazda hocam şu şekilde gösterebilir miyiz? A, A, B, B. Bakın dikkat ederseniz çapraz uyak oldu değil mi? Sarma uyak iç içe geçmiş. A, A, B, B şeklinde gider. Örüşük uyak ise A, B bu şekilde birinci dize ve üçüncü dize kendi arasında uyaklıdır hocam. Unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz gençler. İyi çalışmalar.